Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıfırdan hesap açtık. İkon çıkarma taktiğiyle ikon çıkaracağız arkadaşlar. Hani sıfırdan hesap açıp normal bir şeyinizde hiç ikon yoksa nasıl üç beş ikon yapabiliriz? O taktiği göstereceğim size. Ne oldu şu an, hangi internet? Tamam. Yani şu an kadroda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Burada oyuncuların yerlerini değiştirip hani görevler falan var. Başarılardan toplam yedi yüz MyClub parası olacak. Şurada yedi sekiz oyuncu girişte veriyor zaten. Açabiliyoruz. altı tane siyah top, bir tane Legend, bir de Inter'in Inter'den Kubo'yu veriyor. Bunları açıp yedi yüz sekiz yüz MyClub parası yapıp bir iki ikon. Hatta isterseniz Rashford'u istiyorsanız Rashford'u çıkarana kadar deneyebilirsiniz. Rashford Giggs'i. Benim öyle videolar vardı, görmüşsünüzdür zaten bu taktikle. Şu an bunları açayım. yedi yüz sekiz yüz MyClub parası yapayım. yedi yüz sekiz yüz MyClub parası yaptıktan sonra videoya devam edeceğim. Hadi bakalım ikon çıkarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, yedi yüz MyClub paramız oldu. Oyuncuları falan açtık. Şu şekilde üç beş oyuncu geldi siyah toptan. Şansa üç tane kaleci geldi. Şansımız yok. Mesela şunu şöyle koyarsak. Bu şekilde. Şimdi yedi yüz MyClub parasına ikon top açılımına geçelim. Takımı Manchester United seçtik bu arada. Arkadaşlar maç değiller falan da olsaydı yedi yüz sekiz yüz MyClub parası da oradan bin beş yüz MyClub parasına top açılımı yapabilirdiniz. Ya aslında buradan da açım, açılım yapabilirim. Hatta bir tane buradan yapayım. Bir tane oradan. Çünkü kadroyu da güçlendirmek lazım. Rashford'un üzerinde durduk direkt. Açalım. İlk toptan gelmiyor tabi. Yani burada Lewandowski, Benzema, Di Maria da var. Burada Alaba var arkadaşlar. Alaba'yı seviyorum ben. Ya buradan bir tane top açılımı yapayım. Belki Alaba gelir. Nereye gidiyoruz? İspanya. Sergio Ramos mu? Olsun. Ramos'u defansta kullanırız arkadaşlar. Şimdi geçelim ikon top açılımına.
Siteyi güncelledik. Birer kere üzerlerine tıklıyorum. Hepsinin üzerinde on on beş saniye bekleyeceğim en son. En çok istediğim Rashford'un üzerinde bekleyeceğim. Apple iPad mini beşten oynuyorum arkadaşlar. Rashford'un üzerine geldim. Ryan Giggs. Ryan Giggs ile Rashford'u çıkarırsak çok iyi olacak. Evet. üç iptal. Burada iki iptal. Ve anlaş diyoruz. Joshua Kimmich geldi. Direkt anlaş diyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı. Maguire geldi. Son üç yüz MyClub parası. Defansı, orta sahayı tamamladık. Bir ikon Rashford alırsak iyi olacak. Bekliyoruz. Bir de Legend top açılımı olacak arkadaşlar. Onu da iki maç bir gol atınca bir siyah top, bir iki gol atınca da Legend açılımı yapabiliyorsunuz. Bunu da almayı unutmayın. Direkt açalım. Gelmedi. üç iptal diyorum direkt burada. Genelde to- son topta geliyor olabilir. Bana genelde son topta gelmişti. Evet, geldim arkadaşlar. İlk ikonumuz geldi. Rashford gelsin. Haydi Rashford. Haydi Rashford. Haydi Rashford. Haydi Rashford geldi arkadaşlar. Evet. İlk ikonu buluyoruz. Şöyle bir beş saniye video çek, şey, fotoğraf çekeyim. Ekran fotosu da alayım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Rashford'ı bulabilirsiniz. Rashford istiyorduk, bulduk. Diğer topu şimdi açmayacağım. Diğer topu yarın yüz My Club verecek. Aynı günde iki ikon çıkmıyor arkadaşlar. Yarın açacağım. Şimdi Rashford'u fullleyelim. Geri geliyorum. Arkadaşlar bunu ilk sefer denedim. Bak ilk birde bir yaptım. Yani tablette normalde Apple'da veri sil yapılamıyor. Yapılıyorsa da ben araştırdım, bulamadım. Şimdi tekrar fulllemeye geçelim Rashford'u hemen. Antrenman. beş tane basalım, fullleyecek mi?
Fullemedi. Bir dört tane daha basalım. Rashford'a gider. Rashford'a değer. Hemen dört tane daha bastık. Fullemedi. Bir dört tane daha basalım. Rashford'a feda olsun antrenmanlar. Helal Rashford, helal. Arkadaşlar bayağı sürecek fullemesi. Bir tane daha bastık, dört tane daha. İki tane daha basacağız. Arkadaşlar Rashford bayağı özel antrenör kullanıyor. Evet, fullledik yüz bir Rashford'ımızı. Bak başarılardan şimdi üç beş tane daha şey geldi arkadaşlar. Şöyle otomatik seçim yapalım. Rashford'ı hemen forvete koyacağız tabii ki de. Bir de Giggs'i çıkarırsak iyi olur arkadaşlar bu kadroya. Özelliklerine bakalım Rashford'un. Arkadaşlar sizler için o kadar uğraşıyorum. Bak oyunu sildim, yeniden yükledim iki kere. Yani birinde verisi olmadı. Aynı şeye girdiği için. Oyunu komple sildim. Yeniden yükledim yani. Rashford'un özelliklerine bakalım. Ofansif farkındalık doksan dokuz, top kontrolü doksan yedi, top sürme doksan yedi, sıkı top tutma doksan bir. Kulüp boz topu tabi. Alçaktan pas seksen dokuz, yüksekten pas doksan, bitiricilik doksan yedi. Kafa doksan dört, duran top, falsosu var, hızlı hızlanması çok iyi, top sürme hızı doksan yedi, şut gücü doksan dokuz. Evet, Rashford'la bir maç yapacağız tabii ki de. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.